Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben İboş King. Önceki PUBG Mobile Lite videolarında da duymuştunuz beni. Şimdi Free Fire demiştim, Free Fire çekeceğim diye. Şimdi size hemen boş yapmadan kasamı göstereyim, envanterimi. Telefon yavaş. Evet, dedim demiştim. Bak şunu yeni çıkartmış şu seti. Az önce elmaslı otomattan yeni çıkarttım. Şu kızı. Şu kafalık işte altının otomattan. Size hemen boş yapmadan şu. Bu şey elmas otomattan. Bu önceki şu mavili önceki şeyden. Şu onda ben ne bileyim bir yerden çıkarttım. Hemen böyle size göstereyim. Pek de güzel bir şey yok. Ha bir de şunu göstermeyi unutmayın. Sihirli küp çıktı hesabımda. Şu Joker'i gördünüz. Bak şurada Joker. Joker kafası göstermiyor çünkü karakterim kız. Bunlar da şeyleri. Dereceli kasacağım, ne yapacağım bilmiyorum. Yani koleksiyonları da göstereyim. Ortak çıkmadı. O kadar oynadım oynadım, ortak çıkmadı. Ha, bak şu sınırsız var. Şu sınırsız çıktı. Bir de M60 sınırsız var. Bak şu sınırsız. Şu 3 bomba da sınırsız. Şu şey bu ve bu şeyden çıktı. Bu da önceki şeylerden çıktı. Oynayanlar varsa bilir. Bu da az önce çıktı. Bu da süreli. Bu da süreli. Bayraklar şöyle işte. Avatar. Avatar böyle. Hemen. Neyse. Altın üçteyim. Gördünüz. Karakterlerimi göstereyim. Hayato var. Hayato var. Mako var. Antonio var. Paloma var. Maxim var. Nikita var. Kelly var. Oliva var. Andrea var. Havva var. Adem var. Hadi şimdi sıkılmışsınızdır. Kesim videoyu kestim şu an. Keseceğim şimdi. Şeyde başlarım. Geldim arkadaşlar. Şimdi girecek oyuna. Beni hatırlıyorsunuzdur. İboş King. PUBG Mobile Lite video çekmişimdir. Ya bence şu Mobizen'i sildim gelin dedim ya. O PUBG Mobile Lite videoları da çıkacak. Öncesinde de denemiştim çünkü. O video da gitti. Da bundan sonra bırakmayacağım YouTube'u. Hep çıkacağım, çıkacağım, çıkacağım. Ben de sıkıntıdan koronavirüs geldi biliyorsunuz. Sıkıntıdan ben de arkadaşlar çıkıyorum böyle videolar. İyi oynamıyorum. Hemen atlayayım, şunları yaptım. Görev yerden çıkacak. Bak ben 5 kişi kalmış. Atlasanız oğlum ben. Atla. Atlamayın. Daha 4 kişi, 3 kişi. Atlayın atlayın hadi bakayım. Kişi kaldı, o da AFK kaldı. Oha, ayaklarınız biliyor. 2 kişi vardı takımda, sonra 2 kişi oldu.
Oyunu oynayanlar ben Pro Haribo. Birleşik H, H büyük, P küçük. Atın istek, beraber oynarız. Hatta video çekerim. Takipçimle şöyle başta kadar takipçimle Free Fire oynadım. Çatıya atlayıp silahla beğeniyor.
Annenin kaybı nerede?
Ha. Kardeşim geldi, bir şey dedi, o yüzden durdum arkadaşlar. Ayşe sus ya. Ayşe git şuradan. Ayşe git. 2 dakika keseyim ben. Şurada keseyim ben. Gönderdim arkadaşlar kardeşimi, ağlıyor. Saçma saçma. Telefon için ağlıyordu. Annemin telefonu falan işte, boş verin kavgayı. Oyunumuza bakalım ki seviye kaç. Scully. AK'yi sevmiyorum ben. Ama Scully de çok ses çıkartıyor. Oğlum çanta yok mu? Bir şey alamıyorum. Plazma silah ne ya?
Ay arkadaşlar yine yukarıdan ses geliyor. Yine ses geliyor.
Ayşe gitsene. Ayşe git.
Musunuz?
Sümeyye kız. Sümeyye kız ya. Şurada bir şey yapamıyorum. Sümeyye kız.
Yukarıda biri yürüyor.
Sümeyye kız. Ya şuna şu benim kardeşim gerizekalının önde gidene.
Üst katta biri yürüyor. Buna üst kata ayırt edebilirim. Yukarıdan ses geliyor Murat.
Ya bu ne ya? Çanta çıkmıyor mu ya? Bir şey alamıyorum. Allah'ım var. Aynı mesafe. Ya çanta ya. Çanta yok mu?
Korkuyorum işte.
Oğlum bir bok çıkmadı. Bir bok, bir bok, bir bok, bir bok. Çıksa da alamıyoruz çünkü. Aha, iki seviye çanta. Allah'a şükür. Allah'a şükür. Güzel bir şey alacağız. Bir şeyler alacağız. Sadece bir şeyler.
Aynı sesi sen de duydun. Bak orada bulamaz nereden geldiğini sesin.
Bir 4x istiyorum. Aha adamlar var.
Yine yukarıdan geliyor.
Girişmeyeceğim. Çünkü videodayım. Ölmek istemiyorum. Zaten oynamayı bilmiyorum.
Sen de Sen eli yaklaşırsın. Ceset ayağını bulman gerekiyor.
Scarlet'de güçlü bir silah. Aa, ama ben SKS'yi seviyorum. Çünkü 4x var içinde. Scarlet'i sattım. MP40 yakında kullanırım. Orta mesafelerde de şeyi kullanırım, SKS'yi. Tam bir de kit alayım biraz. Adam geldi. Yine de MP40 elimizde bulunsun arkadaşlar. Aa, hapşırım gelecek.
Sen inanmıyorum.
Dışarıda da güzel bile çıkabiliyor.
Uğraştırma. İşin bu ortada. Benim gördüğüm bir şey de yok.
Kardeşim Dilakent izliyor. Aa, elektrikli şok tahtası. O alan dışında falan kalırsam beni yetiştirir en azından.
Babamın bana kimsenin önünden
Seviye çanta var mı arkadaş? Lan yelek, yelek, yelek. Aa, hiç fark etmedim onu. Hiç fark etmedim var ya. Yeleksiz mi gidecektik? Aa, dur, susturucu var. Adam da mı geliyor? Aha adam.
İnanmıyorsun madem Bulacağız onu.
Yani. Hatta baksana adam zaten kahraman liginde. %100 ölecektim.
Banyo falan da var.
Neyse kesin videoyu yeni takım çarpışmasında. Hatta oynamayı bilmiyorum dedim size. Neyse. Kesim şurada bir. Geldim arkadaşlar. Şimdi takım çarpışması gireceğim. Başlıyorum. Var mı şurada? Hı, geldim arkadaşlar. Aa dayım bakayım daha yüklenmedi. Heh, geldim. Vay, ne oluyor? Heh. Takımcı ilerleyelim. Ay. 2 numarada Enes Batur falan. Adını Enes Batur koymuş. Salak. Salak çocuk. Oğlum oha, tek ben mi kaldım? Salak. Oha. Oha. Aa ya yere düştüm de en azından adamları kill vermedim. Var ya. Var ya normalde video çekmediğim zamanlar güzel oynuyorum. Şimdi geldim video çektim ya, sağlam adamlar geliyor bana hep. Ne oldu lan? Kamera aşağıda kaldı.
Geldi. Fazla konuşmak sıkıntı. Böyle. Tüm Free Fire oyuncuları böyle arkadan arkadan bakıyorlar. Oha ya. Çüş çüş. Çüş. YT Berke çüş. Dur Enes Batur fanıyla. Enes Batur'muş da. Şu salak. Bak mesela şuraya. Oha. Oha. Enes Batur beni kurtar lan. Alanda geliyor bok yedim. 2'ye 2 kaldık. Aa şu kafalığı değiştirmişim. Yeni fark ettim. Bir kişi kaldı. O da YT Berke. Berke. %100 Berke bak bak. Lan Mobizen öldü. Şu Mobizen de yukarı şurada kalsın ya. Nişan rahatsız ediyor beni. Yanına ne alalım? MP40 mı? Ya da para biriktirip de AVM'yi mi alsam? Ama 100 TL. Aa, aldım gitti. Aldım gitti. Ne? Ne yumruk atıyorum babacım? Yıllar. Bu bir numara neden verdi? Af bana ne? Bak bak kesin şurada Factory yeni merdiven yapıldı kesin oradan gelecekler. Bak bak oha. Ah.
Hani lan adamı gelmiyor. Ben de göstermeye korkuyorum. Skarlarda. Dur şimdi bir şey varmış. Ondan sonra. Aa da 2008'i seveyim de. Ya ama bize babacım ya. Geldim Nehir. Kız Nehir. Düştün mü kız? Ya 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 adam o kadar ben sıktım ya. Ulan şu Enes Batur'un fanını da Enes Batur'un veletini de ben. Kilimi çaldı. Of. PUBG Mobile'de oynuyorum. Adım Hard. Hard'ın hepsi bu. Haribo'nun hepsi bir birleşik. Hatta anlatsın istek. PUBG Mobile'de iyi oynuyorum çünkü o benim telefonum değil. Yani hiç kasmıyor onda da. Aa, güzel oluyor yani. Bir şey yapacağım. Çek çek. Adam nerede? Ya yer yok telefonda da var ya. Batur'a bak sen. 2 numara. Enes Batur dediğim işte. O gerçek Enes Batur değil. Bazı gerizekalılar. O mal Enes Batur Enes Batur diyor. Biliyorum ben de Enes Batur. Tek iki değilsiniz. Ne? Ben kötü oynuyorum. Bak bak. Ben şu fil oyuncular. Ya çık şuradan ya. Salak. Salak niye açtın şimdi onu? Niye açtın? Ben adamlara bakacaktım. Gitti gardiyan. Bir de bana göster.
Şimdi kaybım
Yaptım. Adam nerede lan? Bir de bana göster. Bir de bana, bir de bana, bir de bana. Nehir AK bırak kafamız. Cidden nehir. Cidden. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Dalıyoruz arkadaşlar. Lan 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 lan. Bir kişi kaldı, onu da nerede olduğunu biliyorum. Var ya hiçbir bokum yok, hiç kilim yok, hiçbir şeyim yok. Aa! Lan yeter belki bok bok bok. Nasıl oynuyor? Hiç, hiç bak. Hiç. Hiç. Hayır ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Ya oğlum ya, o kadar silahla silahla. Tamam, hadi hadi. Bir de şeye bakalım arkadaşlar. Hmm. Şurayı keseyim.